Evet ya. Ayrıldım işte evden. Yok yok, daha sonra anlatırım. Çok uzun hikaye şimdi. Yalnız otel var ya, o kadar güzel ki. E gel sen de işte, laflarız hem. Yiyecek bir şeyler söylemiştim, o geldi herhalde. Hadi tamam, bekliyorum. İyi olduğumu söyledim. Kaldığım yeri de biliyorsun artık. Hala ne istiyorsun benden ya?
Toplan gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Keyfim gayet yerinde.
Hangi parayla kalıyorsun bu lüks otelde?
Bir şekilde bakıyorum başımın çaresine işte.
Ada, senin benden başka kimsen yok.
Yanılıyorsun. Yekta Bey var.
Ne demek şimdi bu?
O demek işte. Bundan sonra artık tek bir kişiye güveneceğim.
Yekta'yı tanımıyorsun. O düşündüğün gibi biri değil.
Haklısın. O düşündüğümden çok daha iyi biri. Şimdi rahat bırakır mısın beni? Yoksa güvenliği çağıracağım. Lütfen.
Yekta Bey hoş geldiniz.
Merhabalar. Birkaç gün önce misafirimi getirmiştim. Ada Ceyhun. Geldiğimi haber verir misiniz?
Tabii efendim, buyurun oturun siz. Ben hemen haber veriyorum.
Adayla ne işin var senin?
Babalar kız çocuklarının kahramanıdır. Adanın kahramanı bir sahtekar çıktı.
Selçuk'un arkasından konuşmayı bırak yeter.
Konumuz Selçuk değil, Ada. Travma sonrası stres bozukluğu yaşıyor.
Bu seni niye ilgilendiriyor? Hepimizden nefret etmiyor musun?
Ne kadar babalıktan mahrum bırakılsam da bir kız babası olarak Ada'ya yardım etmeye çalışıyorum.
Sana ne? O kız bana emanet, sana ne?
Sana emanet. Evden ayrıldığından haberin yoktu. Almanya'ya gideceğinden de. Kimle meşgulsen artık Ada'ya ayıracak vaktin yok anladığım kadarıyla.
Bana bak. Ona en ufak bir zarar verirsen eğer.
Biliyorum asarsın, kesersin, filan yaparsın, falan yaparsın. Laf, laf, laf.
Yekta Bey,
Adacığım,
sizi rahatsız mı ediyor?
Ada.
seni almaya gelmiştim.
Ama ben bir arkadaşımı çağırmıştım.
İptal et, hiç pişman olmayacaksın.
Tamam, gidelim o zaman. Ben iptal edeyim.
Ebru'yu hatırlamışsındır. Fotoğraf çekimine gelmişti.
Evet, hatırladım.
Güzel. Kendisi zaman zaman kişisel asistanlığımı yapar.
Buyurun geçin oturun.
Bir oturmayacağız. Adayla birlikte hastaneye geçeceğiz. Adacığım, sen istersen şu evi bir gez bakalım. Eğer beğenirsen belki de burada Ebru ile birlikte kalırsın.
Gerçekten mi?
Bir gez bakalım.
Keşke dün akşam telefonda bahsetseydiniz. Yani hazırlıklı olurdum.
Sen her an her şeye hazırlıklı olmak zorundasın. Duru için bir bisiklet al bugün.
Peki tamam.
Ve bir an önce Hasan'a teslim et.
Yeni okula gelsene. Çok önemli. Bugün bekliyorum.
Nasıl? Beğendin mi?
Yani ben çok beğendim tabii de Ebru'yu rahatsız etmek istemem.
Olur mu canım? Yekta Bey'in misafiri benim de misafirim. Hemen geliyorum Kaan'cığım.
Duru'yu buldum.
Evet. Sürprizime hazır mısın?
Bir sürpriz daha mı var?
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi hastanemizin yeni fotoğrafçısıyla tanıştırayım. Ada Hanım. Burada olduğunuz sürece sizin ve bebeğinizin fotoğraflarını çekecek.
Doğuma da girebilir miyim?
Arzu ederlerse.